Hangi yılda girdim? Ya ben beni bildim bileli diyeceğim de şimdi sallamış olurum yani.
2008'de işte duyuluyordu. Valla ondan sonra işte 2009'da bir arkadaşlarda çok gördüm bunu. 2009'da bende de olmasını istedim. Özendim çünkü.
Ya aslında uzun yıllardır var tabii ki ama son 5 senedir falan herhalde daha popüler.
Sosyal medya hayatımıza insanların sosyal ortamda uzaklaştığı andan artık ben hangi yıl olarak, tarih olarak mı söyleyeyim? Ne zamandan bu sosyal medyanın ortaya çıktığından itibaren artık insanlar sosyal medyayla uğraşmaya başladı. Tarih olarak 70'lerde.
Benim 2 sene oldu girdi.